Boyunca hallettiği boru hatları kesildi. Bu hat asla açılmayacak dedi. Bununla da kalmadı. Avrupa Birliği Komisyonu yasa teklifi koydu. Yasa. Dediler ki 2026 yılbaşından itibaren, bu yılbaşından itibaren 2 yıl boyunca Rusya ile yapılan eski sözleşmeler devam edecek. Yeni sözleşme imzalanmayacak. 2028 yılbaşında da eski sözleşme şu bu hiçbirini tanımıyoruz. 2028 yılbaşından itibaren Rusya'dan gaz almayacağız.
Sözleşmeler gereği o zamana kadar alıyorlar. Evet.
İki sene boyunca. Niye 2 sene boyunca bunu devam ediyorlar?
Evet.
Özellikle sıvılaştırılmış olarak. Çünkü şu anda Avrupa Birliği Rusya'dan almadığı gazı nereden alıyor? Norveç'ten küçük bir boru hattı var. Oradan alıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nden alıyor. Sıvılaştırılmış olarak. Katar'dan alıyor. Sıvılaştırmış olarak. Şimdi sana bir örnek daha vereyim. Ukrayna Savaşı başlamadan önce Avrupa'nın kullandığı doğalgazın %45'inden fazlası, yarısı Rusya'dan geliyordu. Şu anda Avrupa'nın kullandığı gazın %15'i Rusya'dan geliyor. 2028'de de sıfır olacak.
Sıfır olacak.
Ukrayna Savaşı'ndan önce Avrupa'nın kullandığı gazın sadece %7'si Amerika'dan geliyordu.
Hı hı.
Bugün %45'i Amerika'dan geliyor.
45 geliyor.
Rusya'nın payını yok ediyorlar, Amerika'nın payı artıyor. Çünkü neden? Bakın çünküsü çok basit. Ya bu bir matematik. Rusya doğalgaz ve petrol ihraç ediyor. Her yıl 210 milyar dolar. Aslında çok daha fazla olduğu söyleniyor da ben resmi rakamlara gideyim.
Hı hı.
Yılda 210 milyar dolar gelir elde ediyor. Sadece doğalgaz ve petrolden.
İşte ekonomi savaşları.
Rusya bununla dönüyor. Rus savaş mekanizması bununla çalışıyor. Bunu Avrupa tarafından kestiler. Rusya'nın en büyük doğalgaz ihraç ettiği ülkelerden bir başkası.
Biziz.
Şimdi Trump diyor ki 2045'e kadar ben sana sıvılaştırılmış gaz vereceğim. Senin de yapacağın en iyi şey bundan sonra Rusya'dan doğal gaz almamak.
Bir araya gireyim mi? Bir araya gireyim. Şöyle, az önce Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar konuştu. Diyor ki Amerika Birleşik Devletleri bugün en büyük petrol ve doğalgaz üreticisi. Amerika ile üzerinde uzun çalışılmış anlaşmalar yapıldı diyor. Ve Türkiye'nin önümüzdeki 30 yılda enerji talebi 3 kat büyüyecek. Nükleer mutlaka yapmamız lazım diyor. Türkiye'de bugün kullandığımız gazın zaten %10'u Amerika Birleşik Devletleri'nden. Biz zaten Amerika'dan gaz ithal ediyoruz diyor. Yani hani bunun şeyi de PR'ı da yapılmaya başlandı bir yanda.
Tabii bu Amerikan Enerji Bakanı mı, Türkiye'nin enerji?
Bu Türkiye Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar.
Ben yani orada karışık var.
<laughs>
Şimdi bak İpekçim, Türkiye'nin artan enerji ihtiyacı nasıl giderilecek?
Bir de bunun risklerini de konuşalım sonra. Hı hı.
Şimdi Rusya'yı Baltık'tan kuşattılar. Avrupa'ya Baltık üzerinden ve Ukrayna üzerinden verdiği doğalgaz boru hatlarına tıpayı taktılar.
Hı hı.
Şimdi Türkiye'ye gelen boru hattına da tıpayı takmak istiyorlar. Bu çok açık. Türkiye'nin doğalgaz ihtiyacını Amerika Birleşik Devletleri'nden ve Katar'dan karşılayacaklar. Burası çok açık görülüyor. Şimdi bir başka gelişmeyi de ben size anlatayım. Türkiye'nin New York'ta yaptığı bu anlaşmayla 45 milyar dolar 20 yıl boyunca sıvılaştırılmış doğalgaz alacağız Amerika'dan. Buz blokları halinde geliyor. Tekrar burada gazlaştırılıyor, gaz haline getiriliyor. Bunu biri Avustralya, biri İsviçre denilen bir aracı şirket üzerinden alıyor Türkiye, alacak. İsviçre şirketi denilen şirketin adı Mercuria.
Mercuria. Hı hı.
Evet. Şimdi ben bunu bugünkü köşemde de yazdım. Bu şirket İsviçre şirketi olarak lanse ediliyor.
Ama.
Türk basınında da böyle. Bu şirket uluslararası evraklarda da görüldüğü üzere Kıbrıs Rum kesiminde konuşlu bir şirket. Larnaka'da konuştu. Şimdi bu şirketin tabii uluslararası bir şirket olduğu için yılda 175 milyar dolarlık doğalgaz, petrol ve değerli metal ticareti yapan bir şirket bu şirket. Dünyanın pek çok ülkesinde elbette ofisi var. Yunanistan.
Ama diyorsunuz ki Rum şirketi değil, Rum kesimi üzerinden faaliyet gösteren bir şirket diyorsunuz.
Evet. Yani uluslararası evraklara baktığınızda Kıbrıs'taki konumunun, Larnaka'daki konumunun diğer ofislerden farklı olduğu çok açık bir şekilde görülüyor. Bugün bakıyoruz Kıbrıs Rum kesimi, Yunanistan ve Kıbrıs Rum kesimi İsrail'in aynı zamanda stratejik ortağı haline geldi. Hem doğalgazda hem petrolde hem de askeri açıdan.
Yani İsrail Kıbrıs Rum kesimine hava savunma sistemi kuruyor. Füze sistemi kuruyor. Bugün 300'e yakın İsrail şirketi milyar dolarla Kıbrıs Rum kesiminde yerleşmiş vaziyette. Kıbrıs Rum kesimiyle ortak olarak pay veriyorlar. Ama aslında Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail enerji şirketleri Kıbrıs'ın münhasır ekonomik alanında doğalgaz ve petrol sondajı yapıyor. Ve biz Kıbrıs Rum kesiminde konuşlu. Bunu yani çok basit söyleyeyim, yani Wikipedia'sında bile Kıbrıs konuşlu yazıyor. Şirketten alıyoruz. Ben diyorum ki bu şirket Rum şirketi değil. Sizce hangi ülkenin şirketi? Şimdi bunu şöyle devam etmek istiyorum.
Herkes anladı herhalde.
Burada Kıbrıs Rum kesiminin güneyinde Afrodit denilen bölgede deniz alanında doğalgaz ve petrol çıkarıyorlar. Bunun sondajlarına başladılar. Şu anda fiilen yapıyorlar. Bunu öncelikle bir sıvılaştırılmış boru hattıyla Yunanistan'a bağlayacaklar. Şimdi bakın burada bir fikir jimnastiği daha yapalım. Şimdi Akdeniz'den bir boru hattıyla Yunanistan'a gittiğini düşünürsen Akdeniz'deki derinlik çok yüksek. Ama Türkiye kıyılarından gidersen derinlik çok az. Acaba fikir jimnastiği. Bu 178 tane kayalığımıza bunlar oturdular ve Türkiye hiç sesini çıkarmadı. Buradan doğalgaz boru hattının bağlanması maliyet açısından çok ucuz değil mi? Herkesin kendine bu soruyu sorması lazım. Ege Aydak tabir edilen resmi anlaşmalarla tapusu iki ülkeye de verilmemiş adacıklara ve kayalıklara, 200 küsür kayalığa Yunanistan oturdu. Bugüne kadar yapmıyordu, yaptı. Turizm açısından desen bir manası yok. Toprak açısından desen oradan da bir manası yok. 6 mil 12 mil desen oradan da bir manası yok. Ne manası var? Buradan boru hattı geçerse manası var. Bunu <laughs> fikir jimnastiği olarak söylüyorum.
Buradaki aslında söylediğiniz 280'den fazla İsrail şirketinin Rum kesimine yerleşmesi de bu anlamda hani çok uzun zamandır uyarılan bir konu aslında.
Kıbrıs Rum kesiminde.
Türkiye'de tartışalım bunu, niye bu kadar gidiyorlar ve yerleşiyorlar diye.
Evet. Tabii yani şimdi burada mesela İngiltere'nin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri açıdan Kıbrıs'ta bulunması çok mantıklıydı. Çünkü o aynı zamanda bir uçak gemisidir Kıbrıs. Ama İsrail'in buraya konuşlanmasının temel sebebi elbette finans ve elbette doğalgaz ve elbette petrol. Kıbrıs'ta çıkarıyorlar doğalgazı.
Rahmetli Denktaş, Yes be annem mitinglerinde kendini yırtmıştı. Bu adanın etrafında petrol var, bu adanın etrafında doğalgaz var. Bizi bu yüzden yes dedirtmeye çalışıyorlar diye adam kendini bağırmıştı. Ama Türkiye'de ne demişlerdi? Bu gitsin bu falan demişlerdi.